Oyunu kazanacak ve her şeyini beraberinde götürecekti. Makine 13 kata kadar top kaybetmişti. Bu da toplamda 2 milyar doların tehlikede olduğu anlamına geliyordu. Kurallar basit görünüyordu. Para yatırıyordunuz. Binlerce top düşecekti ve bunlardan biri bile 3 kırmızı delikten birine düşse kazanacaktınız. Kulağa kolay geliyor, değil mi? İşte bu yüzden insanlar bir gecede zengin olma hayalleriyle gelmişlerdi. Ama herkes kaybediyordu. İnsanlar kredi çekecek, tekrar kumar oynayacak ve sonunda kumarhanenin kölesi olacaktı. Bu sefer Kaiji kazanmak için buradaydı. Bahsini tereddüt etmeden yaptı. Sisteme güvendi. Ama ancak kaybettikten sonra gerçeği keşfetti. Makinenin tamamı, zemini ve hatta binanın tamamı hiçbir topun kırmızı deliklere düşmemesi için hafifçe eğilmişti. Üçüncü katta yönetici bir zafer daha kutluyordu. Ama Kaiji pes etmeyi reddetti. Oyun başlamadan önce eğimi dengelemek için binanın tepesine 20 tonluk su depoları yerleştirmişti. Yüzlerce top üçüncü kata düşmeye başladığında yönetici gizli bir mekanizmayı harekete geçirdi. Makine daha da eğildi. Artık tüm toplar ileri uçacaktı. Ama sonra Kaiji borunun tıkalı olduğunu fark etti. Toplar artık kaçamıyordu. Kazanmak için makinenin tamamen dolması gerektiğini anladı. İlk kat doldu. Sonra ikincisi ve şimdi bir top kırmızı deliğe düşmek üzereydi. Ama sonra güçlü bir rüzgar esti ve onu yerinden oynattı. Zafer hala çok uzaktaydı. Kaiji pes etmişti. Kumarhanenin kölesi olmak üzereydi. Tam o sırada kız arkadaşı geldi. Elinde 1 milyonluk bir çekle "Pes etme. Bu onun son şansıydı," dedi. Kaiji son bir bahis yaptı. Yüzlerce top düştü. Üçüncü kat doluydu. Hava akışı artık durdurulamaz hale geldi ve sonra bir top tüm engelleri aşarak doğruca kırmızı deliğe düştü.